Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü ders konumuz iş sağlığı ve güvenliğinde kapalı alanlarda çalışma konusu. Ee, zor bir konu, e, dikkat edilmesi gereken bir konu. İş cinayetlerinin e, birçoğu bu alanda işlenmektedir. O yüzden dikkatli irdeleyelim. Hap not şeklinde aldım. Sınavda işinize mutlaka yarayacak arkadaşlar. Kapalı alan sürekli çalışma yeri olarak tasarlanmamış, giriş çıkış yolları sınırlı, tamamen veya kısmen kapalı, sınırlı bir hacme sahip, içinde rahat hareket edilemeyen, doğal bir hava akımı olmayan, içerisinde sınırlı miktarda hava olan alanlardır. Çalışanların içine girmesi için yeterli boyut ve şekilde olmayan, sınırlı giriş ve çıkış araçlarına ve imkanlarına sahip olan, çalışanın girmesine ve verilen görevi yapmasına imkan verecek kadar geniş ancak çalışanların sürekli kalmalarına uygun şekilde tasarlanmamış yerlerdir kapalı alanlar. Kapalı ortamlar, depolama tankları, tankerler, kazanlar, basınçlı kaplar, silolar ve diğer kompartımanlı tankerler, derin çukur ve oyuk gibi üzeri açık boşluklar, boru hatları, kanalizasyon tesisleri, kuyular, kanallar ve benzeri yapılar, küçük bir ambar vasıtasıyla girilen gemi bordrosu boşlukları, kargo tankları, petrol tankları, atık tankları, faydasız ve terk edilmiş boşluklar e, kapalı ortamlar arasına girmekte arkadaşlar. Bu kapalı ortamlar arkadaşlar, işçi oraya girdiği zaman eğer gerekli önlemleri almazsa bu kapalı ortamlarda özellikle kuyular ve kanalizasyonlarda metan gazıyla zehirlenmeleri çok fazla görüyoruz. Ee, arkasından kurtarma ekipleri giriyor. Hatta onlar da metan gazından e, zehirlenip ölmüşlükleri var. Haberlerde bunları çok gördük. E, bunların önüne geçmemiz için bu kapalı alan olgusunu iyi algılamamız ve bu konuyla ilgili alacağımız önlemleri iyi bilmemiz gerekmekte. O yüzden kapalı alan uzmanlık alanında çok önemli. Yani bir yere eğitime gittiğinizde e, ya da bir yerinin iş güvenliğini aldığınızda bu kapalı ortamları özellikle bilmeniz gerekmekte. Çok tehlikeli ve tehlikeli iş yerlerinde özel eğitimlerle bu kapalı alanlarda çalışma sistemleri oluşturulmakta. O yüzden aman depolama tankı deyip geçmeyin, tankerler deyip geçmeyin. İnsan hayatında çok önemli rol oynamakta.
Kapalı mekan içinde kalma sonucu oluşan tehlikeler. Oksijen eksikliği, oksijen fazlalığı, yani oksijen eksikliği nasıl insan ölümüne neden oluyorsa oksijen fazlalığı da insan ölümüne neden olmaktadır. Parlayıcı gaz ve buharlar, patlayıcı gaz ve tozlar, zehirli ve zararlı maddeler, elektrik tehlikesi, fiziksel tehlikeler, ölüm, yanıklar, nefes alamama, bilinç kaybı, boğulma, stres, yorgunluk, fiziksel yaralanma ve hastalık olarak da karşımıza çıkıyor fiziksel tehlikeler arkadaşlar. Kapalı ortamdaki hava çeşitleri: kirli hava, pis hava, zehirli hava, patlayıcı hava, tozlu hava. yüzde yirmiden daha az oksijen bulunan ortama, yani yetersiz oksijen bulunan kapalı hacimli yere denir. Bu tip hava karışımı, karışımı bulunan yerlerde çalışanda kısa zaman içinde yorgunluk belirtileri görülür. Zehirli havada insan hayatını tehlikeye düşüren zararlı ve zehirli gazlardan oluşan havadır. Bu şekilde hava insan organizmasına kimyasal etkisi nedeniyle zararlı olur ve hatta ölümle sonuçlanır. Zehirli havada boğucu gazlar bulunmaktadır. Boğucu gazlara göz atalım. Basit boğucu gazlar karbondioksit, metan gazı, etan, propan, bütan, hidrojen ve azottur. Kimyasal boğucu gazlara gelince karbon monoksit, hidrojen sülfür, hidrojen siyanürdür. Kapalı alandaki tehlikeler nelerdir? Oksijen yetersizliği, elektrik, mekanik tehlikeler, tehlikeli, zararlı seviyede gaz, toz, buhar ve duman, patlama yaratacak oranlarda oksijen. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yanma ve yangının, yangın üçgeninin en ana temellerinden bir tanesi, üçünden bir tanesi neydi? Oksijendi. Fazla oksijen olan bir ortamda elektrikli bir alet çalıştığınızda ne olur? Patlama olur değil mi arkadaşlar? Ee, bunun örnekler, örnekleri birçok videosu sosyal medyada var. Açıp yani bir karıştırıp şöyle bir bakabilirsiniz. Oradan kontrol edebilirsiniz patlama şeklini. Karbondioksit. Atmosfer havasında hacim bakımından yüzde sıfır nokta üç ila yüzde sıfır nokta dört oranında bulunur. Bu miktar nefes alma fonksiyonunun uyarıcı et, fonksiyonunda uyarıcı etki yapar. Metan gazı. Bataklık gazı da denilen bir gazdır. Havadan hafif, renksiz, kokusuz ve parlayıcı bir gazdır. Havada yüzde dört ila yüzde on beş oranlarında bulunduğunda patlayıcıdır. Metanın yüzde dört ila yüzde on beş arasında tehlikeli olduğu kabul edilir ve bu oranda metan bulunan havaya madencilikte girizu adı verilir.
yüzde dört metan konsantrasyonunun altında patlama olmaz ve grizi bulunduğu yerde yanar. Metan, etan, asetilen, hidrojen, azot, argon, neon, karbondioksit gibi gazlar havadaki oksijen oranını düşürerek astik, astiksi yani oksijensiz kalmayı oluştururlar. L P G, L P G nedir? Sıvılaştırılmış petrol gazıydı arkadaşlar. L P G havadan daha yoğundur. L P G yüksek derecede yanıcı bir maddedir ve atmosferlik koşullara maruz kaldığında hızla patlayıcı hava hidrokarbon karışımı oluşturur. Karbon monoksit. Özgül ağırlığı havanınkine çok yakındır. Hava ile yüzde on üç ila yetmiş beş konsantrasyonu, e, oranlarında karışımı patlayıcı özelliğe sahip olup en tehlikeli patlama konsantrasyonu yüzde otuz civarındadır. Kanın dokulara oksijen taşıma kapasitesini bloke eder. Bu durumda ne gerçekleşir arkadaşlar? Boğularak ölme. Hidrojen sülfür. Yanıcı bir gaz olup hava içerisinde yüzde altı oranında patlayıcı özelliğe sahiptir. Zehirleyici bir gazdır. Havadan ağır olup ortamda, e, ortamda taban kısımlarında bulunurlar. Kükürt dioksit. Kükürt ve bileşiklerin yakılması bu keskin ve tahriş edici gazın ortalama ver, e, ortama verilmesine neden olur. Bu gaza maruz kalınması sıklıkla yükleme, doldurma ve boşaltma işlemlerinde veya hatlardaki kopma ile kaçaklar ve gemilerdeki ilaçlamalar nedeniyle olmaktadır. Amonyak. Bu kuvvetli tahriş edici gaz bronşlarda spam, e, spazm ile ani ölüme yol açar arkadaşlar. Patlayıcı hava, yanıcı gazları bileşiminde bulunduran ve ısı, kıvılcım veya sürtünme nedeniyle patlayan havadır. Arkadaşlar bunu tekrar tekrar dinleyip e, kalıcı olmasını sağlayın lütfen. Kapalı alanda güvenlik, e, güvenli şekilde iş yapmanın kuralları nedir? Evet arkadaşlar, sözlü veya yazılı talimat alınacak. Bu çok önemli. Sözlü veya yazılı. Yazılı talimatı her zaman biz iş güvenliği uzmanları olarak tercih ediyoruz arkadaşlar. Alınan talimat doğrultusunda gerekli iş görev formları doldurulur. Yani bu nedir? Bir dok- dokümantasyona geçtik şimdi. Yapılacak işin niteliğine göre ekip oluşturulur. Gerekli araç, gereç, taşıt ve kişisel koruyucu donanımları temin edilir. Ekibi ve malzemeyi iş yapılacak yere nakledilir. İşin yapılması için insan ve çevre sağlığı ile ilgili önlem alınır. Yapılacak işi planlanır, tehlike kaynakları tespit edilir. Kapalı alan, alana girmeden kapalı alandaki oksijen yeterliliği tespit edilir ve tehlikeli gazlar ölçülmeye çalışılır.
Burası çok önemli arkadaşlar. Ee, birçoğumuzun yaptığı yanlış, yani iş kazası, ölümlü kaza burada ölçüm yapılmamasından ve koruyucu kullanılmamasından kaynaklanıyor. Mevcut kişisel koruyucu ile işin yapılmasını planla ve eksiklerini tespit ederek başla. Çalışma ortamını tekrar et ve kontrol et. Neymiş? Çalışma ortamını tekrar edecekmişiz ve kontrol edecekmişiz. İşi güvenli bir şekilde yapmalıyız. Yapılan işin doğruluğunu kontrol etmeliyiz. Çalışma için getirilen malzemelerin dikkatli bir şekilde toplanması ve çalışanların yerinin temizliğinin yapılması gerekmektedir. Görevin tamamlandığına ait formlar, e, dökümler oluşturulur ve imzalatılır arkadaşlar. Bugün konumuz buraya kadardı. E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sorularınız, yorumlarınız varsa hemen alt kısma yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ee, Instagram adresimiz Kırmızı Baret İ S G'den de bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, başarılar diliyoruz.